Arkadaşlar, Builder Simulator'ın ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. İnşaat oyunuyla tekrardan karşınızdayız. Efsanevi duvarlar yapacağız. Kapılar, pencereler takacağız. Bakalım bu sefer neler olacak. Hemen şuradan ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kapılar ve pencerelere geleceğiz. Kapı kaç tane vardır? 1, 2, 3 tane kapı alalım. Pencerede kaç tane alabiliriz? 1, 2, 3, 4, 5 tane pencere alalım. Hemen gelelim teraziye abicim. Penceremizi açalım. Ayarlayalım penceremizi. Ondan sonra şöyle, fakat değişik bir pencere yapalım. Ne tip pencere var? Şu olsun lan. İlginç lan, bayağı ilginç. Kapıyı takacağım. Hemen şuraya bir tane daha pencere yapalım terazimizle. Sanki çok beğenmedim gibi kapıyı ama. Hadi burası değişik olsun. Yani pencereyi çok beğenmedim. Burada daha iyi. Aynen öyle. Böyle daha iyi tasarlamış. Hemen kapımıza gelelim abicim. Abicim. Kapımız, ben çok fazla beyaz kapı seviyorum. Fakat ormanda olduğumuzdan dolayı bu sefer şöyle bir kapı almasını tercih ederim. Vidalayacağız sonra bunları. Şimdi kapı işlemimizi bitirelim. Ondan sonra vidalamaya devam ederiz. Hemen buradaki başvuru tamamdır. Şurada bir tane son kapı. Terazi ayarla başvur de. Harikasın canım benim. Şimdi pencerelere gelelim. Pencere şöyle yapıldığı takdirde güzel olur. Ama gel bu pencereye de şöyle bir şey yapalım. Aynen. Harikasın. Şimdi bütün pencerelerle işimiz bittiyse yavaş yavaş bir vidalama işlemlerine başlayalım. Şimdi buradan şunları da halledelim. Birimleri de yerleştirelim. Kapımız takılsın artık. Hop, kapı geldi. Deneyelim, kapı kapanıp açılıyor mu? Harikasın. Hem vidalama işlemimizi burada da devam edelim. Birimleri de takacağız şuradan hemen. Evet kankam. Harikasın. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güzel bir inşaat oyunu oynuyoruz. Köpüğümüzü döküldü. Şunları da bir ayarlayalım kanka. Tamam, onu dışarıdan ayarlarız. Şundaki matkabı yapalım. Şunu hemen bırak. Harikasın. Geç kankacığım buraya. Evet. Kapattık. Şimdi şunu da bir ayarlamamız gerekiyormuş. Tamam. Bu dışarıdan mı yapılıyor? Evet, dışarıdan yapılıyor. Şu kapıyı da bir ayarlayalım.
Yap lan. Heh. Yaklaşmam lazım herhalde. Tamam. Tak bakayım kapıyı. Kapı açılmıyor. Tamam. Kapıda herhangi bir sıkıntımız yok. Bunun bayağı vidası varmış. Yalıtımla alakalı tabii ki de yanlarına hem sabitleşmesi açısından hem de yalıtım açısından köpük uygulamamızı yapmayı unutmuyoruz. Evet. Şimdi bunu da böyle düzeltelim. İçerideki işlemlerimizi yapacağız. Daha çok var. Bayağı yoğun bir işimiz var. Dilimleri yerleştirelim. Canımsın sen benim. Şöyle geç. Şurayı da tamam. Şurayı da ayarladık mı? Tamam. İçerideki işlemlerimiz yavaş yavaş bitmiş bulunmakta. Tabii daha duvarlar falan da gelecek ama en azından hızlı gidiyoruz. Şurada iki tane olacak. Harikasın canım. Kapımıza bakalım. Çelik kapımız. Güzel. Kilitlenme sistemi de güzel. Şimdi kanka bunları düzelteceğiz. Bu da ayarlandı. Diğer tarafa geliyoruz. Şunu da bir ayarlıyoruz buradan kanka. Bu da burayı düzeltiyor. Çok güzel lan. Burası Amerika'nın. Bilirsiniz zaten oradaki eyaletleri, yerleri falan. Müstakil evler genellikle kullanılır. İş merkezlerine 30-40 km uzaklıkta olur. Tamam, bölme duvarları inşa etmemiz lazım. Şimdi ilk önce bölme duvarları inşa etmemiz için şuraya bir zemini nemi falan geçirmeyen bir izolasyon bulmamız lazım. Kaç tane almamız gerekiyor? 10 tane yeterli mi? 10 tane izolasyon yeterli gibi duruyor mu? Asla yeterli gibi değildi. Ama şunu bir kapatalım. Şöyle alalım. Sat dediğimiz yerden şu kapıyı satalım. İşimiz karışmasın. Tamam. İzolasyon işimiz bitti. Buraya harç dökeceğiz. Harç dökmeden önce buraya gelelim arkadaşlar. Profillerimiz nerede? Neredesin lan profil? Ha, profillerimiz nerede? Bir 10 tane profil satın alalım. Bu da yetecek mi bakalım? Bence yeter. Tamam, 10 tane profil satın aldık. Şimdi profilleri satın aldıktan sonra şuraları bir matkaplayalım. Ortaya birkaç tane daha profil dökeceğiz. Yani yerleştireceğiz. Tamam, buraya sanırım alçıpan yapacağız. Hemen şuradan bir alçıpan alalım. Denemek için. Evet, alçıpanmış. 10 tane alalım. Alçıpan yeterli olacaktır. Şu taraftan yapalım. Buradan yine matkaplayacağız. Alçıpanların sabitleşmesi için. Tamam. Buradaki işimizi bitirelim. Sonra diğer el arabasıyla işlerimize gideriz. Harç falan yapacağız. Tamam. Diğer tarafta içten galiba var. Buradan gidemiyorum lan. Niye böyle bir saçmalık yapıyorum?
Şuradan yün falan yerleştireceğiz. Aynen. Hemen şuradan bir mineral yün satın alalım. 10 tane yeterli gibi. Fazla bir 10 tane. Satarız, bir şey olmaz. Alçıpanlarımızı şöyle yerleştirdikten sonra tekrar vidalama işlemimizi yapacağız ve buradaki işlemimiz bitecek. Tamam. Buradaki işlemimiz bitti gibi. Şimdi dışarı çıkıp hemen bir harç yapalım. İskeleyi niye kuruyorsun? Niye malı şey yapmadı? Allah Allah. Olabilir. Neyse, böyle aksaklıklar olabilir. Tamam abi, haklısın. Buna daha fazla kum giriyor. Birbirlerinden farklılar. Benim kafam karıştı herhalde ya. Tamam, buna su girecek. 2, 3, 4, 5 tane su girdi. Çimento tekrardan alındı. Tamam. Süper. Hazırlanıyor. Elbamızı tekrardan alıyoruz. Hiç mühim değil. Hiç problem değil. Canımız sağ olsun. Harikasın. Şimdi kapatıyoruz makinemizi. Tamamdır. Alıyoruz abicim el arabamızı. Evet, bu birazcık daha farklı. Biz bunu alacakmışız demek ki. Şuradan bir vurduracağız. Tamam. Harikasın kanka. Malayı al. Ay pardon, çok pardon. Al malayı kanka. Ha, malayı bir kere sürdükten sonra oluyor. Tamam, okey. Şimdi blok satın almamız lazım. Şu mu? Bakalım doğru mu? Beton bloku. Tamam, beton blok almamız lazımmış. Yaklaşık 100 tane beton blok aldım. Bu değil abi. Satın aldıktan sonra 4 şöyle atalım beton blokları. Hemen harcımızı tekrar geri geçelim malaya. Şurada bir tane. Ardından 4. Basıyoruz abicim. Tekrar harca geçiyoruz. Ustalıkla işimizi yapıyoruz. Ardından tekrardan basıyoruz betonlarımıza. Sonra yine harcımızı alıyoruz. Şuradakini de yapıyoruz. Sonra 4'e basıyoruz. Tekrar beton bloklarımızı dikiyoruz. Yine harcımızı alıyoruz abicim. Tamamdır. Tamam. Şuraya ne yapacağız? Bize şey lazım. Adını sen söyle. Şuradan bakalım koyabiliyor musun? Aynen. Çalışma platformu koymamız lazım. Şöyle bir şey koymamız lazım. Üzerine çıkacağız çünkü. Hemen şuradan harcımızı alalım.
Beton bloğumuza yerleştiriyoruz. Sonra bir tane daha yapıyoruz galiba. Ondan sonra finish. Finish. Görebiliyor muyuz? Görüyoruz, görüyoruz. Sıkıntı yok. Son beton bloğumuz atılıyor galiba. Üstüne bir daha mı atacağız? Yok, bitti. Tamam. Çatı açısını ayarlamak için bir plana ihtiyacınız var. Ancak o zaman çatı kirişlerini ve kiremitleri yerleştirebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi bizim burada işlemlerimiz bittiyse çatı kiremitlerini şöyle bakalım arkadaşlar. Şuraya bir iskele koymamız lazım. Yani iskele nerede? İskele kurabiliriz şuraya. Şuraya kuralım. Tamam. Sıkıntı yok. Böyle şeyler olabilir. Gayet normal. Buraya çıktığımız zaman kanka bu tarafa doğru bir bakarız. Bize şimdi ne dedi? Tabletten bir çatı planı satın al diyor. Tabletten çatı planı, çatı planı, çatı planı satın al. Bir tane çatı planı satın al diyor. Tamam, çatı planı satın aldık. Şimdi çatı planı satın aldıktan sonra çatı planı kendimiz değiştiriyoruz. Yüksek mi olsun, şöyle mi olsun? Çatı dediğin şöyle, biraz şöyle olsun. Onayla abicim. Tamam, çatı kirişlerini satın alacağız. Ondan sonra yavaş yavaş yerleştir. Çatı kirişlerini şöyle bir 100 tane yapalım. Bayağı yetmeyecek çünkü. Kesinlikle yetmeyecek. Şimdi kanaat getirdim onlara. Bayağı ev tasarladık ya şu an. Kanka burada sıkışırsak kötü olur. Ve sıkıştık. Hayır. Allah seni ne yapmışsın. Korktum ya sıkıştım falan diye. Hayır, iskele kurmam lazım yoksa her tarafı. Şuradan biraz yapalım. Daha iyi olur. Çok güzel lan, uzağa kadar müdahale edebiliyorsun. Bayıldım yani şu an. Şu dikili noktaya da dokunduğum zaman. Yani bayağı uzağa müdahale edebiliyorum. Benim çıkmama gerek kalmadı ki abi o zaman. Yani iskeleye neden çıkayım? Al sana. Resmen aşağıdan müdahale ediyorum yani. Dokun abi şuna. Tamam. Şuraları tam noktaya alamıyorum.
Eksik neresi var? Şurası var. Evet, şimdi kiremit satın alacağız. Kiremit satın aldıktan sonra abicim 100 tane kiremiti al. Kiremiti döşerken şöyle bir sıkıntımız olacak. Kiremite buradan erişebilecek miyiz? Buradan da erişiyorsak yüz diyeceğim. Vallahi erişiyoruz. Ve kiremit çok daha güzel dikiliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu uç noktaları da kaçırmayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bayıldım oyuna ya. Oyuna bayıldım. Yani diğer oynadığım inşaat oyunu bir şey değilmiş. Onu söyleyebilirim. Yoldan ibaret bir çizgiymiş yani. Bu ne abi? Bu biraz abartılmış ya. Şimdi bunun normalde iç mekan mimari tasarımları falan da var arkadaşlar. Onlara da geleceğiz. Görevler şu an basitinden gidiyor. Şuradaki ufak tefek nüansları da unutmayalım. Çünkü görevi tamamlamaz. Aynen. Şuralarda bir yapalım. Sanırım minnakları unutmuş olabiliriz. Bakayım şöyle bir. Vurgulanan alanlar diyor. Bir yere atlıyoruz. Bir iki tane böyle kiremitli yer var. Oralara atlıyoruz, vurgulanan yerler. Çatı olabilir. Bence bir çıkayım. Çıkıp bakayım. Kanka çık. Çatıya çık. Mecbur çıkacaksın. Bak buralar. Görüyor musun? Buraları tabii ki de göremeyiz kanka. O kadar da değil.
Nice job, buddy!
Baksana.
Client likes how the house looks. I would make some adjustments to it, but you know, the customer is king. Our king looks pleased, which means we can leave him. There are still plenty of people waiting for our help. Yeehaw!
Harika arkadaşlar. Kendinize bakın. Bir sonraki Builder Simulator videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.